Bu video, döviz uçarsa bu hisseler de uçar videosundan bir kesittir.
Kordsa yıllardır gidemiyor, acıların hissesi oldu. İlla ki toparlanacak ama ne zaman o kırılımı yakalayana kazandırır. Çünkü döngüsellik var. Bazı dönemler çok iyi, bazı dönemler kötü. Çin'deki durumlar, stoklar iyi takip edilmeli. Çin'de birikmiş stok vardı, bu yüzden Çinliler stokları eritebilmek için ucuza mal sattı. Tüm dünyadaki bu sektördekileri etkiledi. Global çalışan firmalar genel olarak zor durumda çünkü hemen hemen hepsinde Çin baskısı var. Özellikle mesela otomotivde de bunun etkilerini görüyoruz. Eskiden ihracatçıları daha çok severdik. Şimdi yok Çin baskısı, yok döviz kuru derken ihracatçılardan soğuduk. Bilançoda enflasyon muhasebesi yok çünkü döviz para birimi. Tabi T L'ye çevirip görüyoruz bunları. Bilançoya bakalım. Hasılat artmış, brüt kar artmış ama enflasyon muhasebesi yok. Yani burada sayılar arttı ama enflasyonun ne kadar üstünde artabildi? Bu da önemli. İlk çeyreğe bakıyoruz. Esas faaliyet karı T L bazlı artabilmiş. Finansman öncesi faaliyet karı evet iyi gözüküyor artışı. Ama finansman giderlerinde bakın ciddi bir artış var. Evet, finansman gelirlerinde de artış var ama finansman giderlerindeki artış daha fazla ve vergi öncesi kar düşmüş. Yani enflasyon muhasebesi olmadığı halde T L bazlı bile düşmüş. Niye? Çünkü finansman giderleri çok yüksek. Faizler yüksek. E, döviz de gidemeyince haliyle. Geçen yılın dönemi yirmi beş milyon vergi gideri varken bakıyorum T L ifade edilmiş. bin T L değil. Evet, doğru bakıyoruz. Bu dönem ise yaklaşık on dokuz milyon vergi geliri olmuş. Bu sayede karını arttırmış gözüküyor. Firma son çeyrekte serbest nakit akımı üretememiş, eksi. Ama öncekilerde daha iyi. Bakın öncekilerde üretmiş. Hele şu bir öncekinde. Bu yıllık bu arada. Bakın göstereyim. iki bin yirmi üç on iki bu. Bu da ilk çeyrek. Tabii iki bin yirmi üç yıllıkta yani öncekilerde toplanarak bunun içine yazılıyor. Mesela satış gelirleri Ciro'da böyle. Serbest nakit akımında da yıllıkta serbest nakit akımı üretiyor. Evet. İlk çeyrekte mesela üretmemiş. Peki geçen yıl aynı dönemi üretmiş. Merak ettim, bakalım. Geçen yıl aynı dönemi birazcık üretebilmiş. Ama bence yıllığa bakmak lazım. Umarım bu yıllıkta da üretir diye temenni ediyoruz. Net yabancı para pozisyonu evet mesela ilk baktığımızda eksi gözüküyor. bir milyar eksi. Ama hani evet döviz artışa geçtiğinde önce yabancı para pozisyonu sebebiyle önce bir eksi yazıyor. Ama sonradan e, dövizi satış yaptığı için çoğunlukla kar artışları da görüyoruz sonradan. Ciro artışları, hasılat artışları ve sonra karlılık da tabii artıyor. Yani önce bir şok etkisi görsek de sonradan aslında bilanço olarak pozitif etkileri ortaya çıkıyor. O yüzden net yabancı para pozisyonu eksi olsa bile bu, bu firma için dövizin artması pozitif. Yatırımcı sunumuna bakıyoruz. Lastik güçlendirme işi yapıyor. Operasyonel nakit akışı bakın yüz yetmiş beş milyon T L. Bu kısım iyi gözüküyor. Geçen yıl aynı dönem ise yüz kırk sekiz milyon T L'ymiş. on bir milyon dolar yatırım yapmış. Lastik güçlendirme alt başına bölgesel gelişmelere yönelik yüzde dört daralma benzer. Uzak doğudan gelen fiyat rekabeti. Lastik güçlendirme işi önemli çünkü firma önemli bir kısım buradan geliyor. Birazdan bakacağız. Burada lastik güçlendirme pazarının iki bin yirmi dörtte yüzde bir büyümesi bekleniyor. Global otomotiv pazarı Çin hariç. Ya kardeşim bu Çin nasıl bir şey böyle?
Grafiklerde bile bakın Çin hariç yazılmış ya. Ya bu Çin nasıl bir şeyse grafiğin içine yani buraya dipnot yazıyoruz bunu. Brüt kar marjı biraz artmış. iki baz puan. Uzak Doğu rakiplerden fiyat ve hacim baskısı devam ediyor. Bakın bu iki bin yirmi dört ilk çeyrek yatırımcı sunumu. Burada ne diyor? Devam ediyor diyor. Peki bu baskı bitti mi? Bitmedi. Peki hisse ne zaman kalkacak? Şimdi baskı devam ediyor. Acaba hisse baskı bitmeden mi kalkacak? İşte beklentiyi fiyatlayıp, çünkü borsa altı ay sonrasını fiyatlar geldi. Bu hisseyi altı ay sonra nerede görüyorsun? Sektörü bilanço olarak. Önemli soru bu. Yoksa baskının bitmesine yakın mı olacak? Veya baskı bittikten sonra mı olacak? Bunları yaşayıp göreceğiz. Ama üç senaryoda gerçekleşebilir. Bu şans işi. O Galata Köprüsü'ndeki kağıtçılar durumu yani. üç tane kağıt var. Bil bakalım sana diyor. üç kağıttan birini seçiyorsun. Bilirsen kazanıyorsun. Bilemezsen kazanmıyorsun. İşte bu kadar şans işi. Ciro dağılımında ürün bazında bakın lastik güçlendirme işi çok büyük çoğunluğu kaplıyor. Ciro'da tabii bu. Her ürünün kar marjı aynı olmaz, o ayrı mevzu. Bölge bazında Kuzey Amerika, E M E A, bu E M E A neymiş? Avrupa, Orta Doğu, Afrika. Asya Pasifik yüzde yirmi iki. Bakın Asya'da inanılmaz rekabet var. Allah'tan azınlık. Döviz bazlı gelirler yüzde yetmiş beş dolar, yüzde yirmi beş euro. Maliyetlerin yüzde on biri T L, yüzde yetmiş dokuzu dolar. Giderler yüzde altmış bir ham madde. Burada dipnotlar düşülmüş. Lastik güçlendirme pazarındaki yüksek rekabetten kaynaklanan kâr marjlarındaki zorluklar alt başlığında. Türkiye'de maliyetlerde enflasyon baskısı, dolar T L kuru ile enflasyon arasındaki dengesizlik. Bakın burada bir dengesizlik olduğunu düşünüyor demek ki firma, bunu yazmış. Dolar T L kuru ile enflasyon arasında dengesizlik var diyor firma. Yüksek rekabet, düşük karlılık. Özellikle E M E A bölgesinde enerji maliyetlerinde düşüş. Bu son dipnot iyi sanki. Bu enerji maliyetini düşerse değil mi? Ama bu üç durum kötü etkiliyor ve üç tane madde bir maddeyi bastırıyor. Takasa baktığımızda City'de çok manyak bir alış yok. Yatırım fonları takasta az oranları ve onlarda da büyük bir alış yok. Yani hisse yatırım fonları henüz yüklenmemiş. Aylıkta güçlü alıcı değiller. Bu da acaba hissenin henüz zamanı gelmedi mi acaba sorusunu akla getiriyor. Grafik bu şekilde. Dirençler doksan yedi, yüz dört ve yüz on beş. Şans tutarsa, çanağı katlarsa, birkaç çıkarsa yüz kırk altı ama o uzun vadeli bir hedef.